Efendim kaldığımız yerden başlıyoruz. İbrahim Okur'dan devam edelim. Kısaca bize Türkiye'nin geçmişten gelen hatalardan ötürü onları hiç dikkate almadan nasıl emperyalist oyunların, yabancı devletlerin oyunlarının içerisinde kaybolmak üzere olduğunu ve buna karşı da hiçbir direncin görülmediğini demin ifade ediyordunuz. Oradan şey yapalım.
Şimdi efendim şöyle söyleyeyim. Tabii biz teknik üniversite ortamında çok kavga görmüş bir kişiyiz. Yani ideolojik mitler savaşı diyorum ben şimdi buna.
Evet.
74 senesinde mezun olduktan sonra Deniz Harp Okulu, askerliğim sırasında Deniz Harp Okulu'nda teknik resim ve makine elemanları öğretmenliği yaptım. O ortamda kalmamı istediler benim. Fakat bu askeri ortam hiç hoşuma <laughs> gitmedi benim. Ben ayrıldım ve Kerkük'e gittim. Bir Türk firması orada Kerkük Ovası sulama işini almıştı. Beni de oraya transfer ettiler. Ben de oraya gittim. 24 Ocak 1979 tarihinde Bağdat Havaalanı'na indim. Kerkük'e gittim ve orada ilk defa olarak benden önce 20 tane kadar mühendis arkadaşım vardı. Büyüğümüz, akranımız.
O zaman büyükelçi kimdi?
Hatırlayamadım ben şimdi. Yani ismi
Tamam, çünkü ben de o tarihlerde gittim.
ondan sonra siz temin arada konuşmuştuk.
Evet. Evet.
Benden birkaç sene sonra, ben tabii orada kaldım, çalıştım daha sonra. Savaşın ortasında gittiniz.
Hayır, orada kanallar, su kanalları falan yapılıyordu o zaman.
Su kanalları yapılıyordu.
Onları
Kerkük'e gittiniz mi? Geldiniz mi?
hayır, sadece Irak çevresi.
Çünkü yukarıda Zap suyunun suyunu geniş kanallarla, açık kanallarla getirip, savaş zamanı değil işte bir sene önce bizimki.
Yani savaş zamanıydı. Evet.
Şimdi 70 milyar dolar parası varmış o zaman Irak hükümetinin, tasarruf etmiş bu paraları. Ve o bütün o Mezopotamya Ovası da müthiş bir tarım memleketi yapar orayı. Uzun yılların ihmaliyle tuzlanmış topraklar ve niteliğini kaybetmiş. Bu topraklar yıkanıp tekrar tarıma kazandırılacak ve çok yüksek verimli mümbit topraklar. Yani Fransız şirketi onun projelerini hazırlamış. Bizim şirketimiz de orada kapalı sistem sulama projesi hazırladık. Şimdi bir türlü şeyleri yetiştiremiyoruz işimizi. Devamlı olarak revizyon yapmak zorunda kalıyoruz. Revizyon, revizyon, revizyon. Bunun nedeni Türkiye'den işçi getirememiz. O zaman telex var, böyle fax falan, cep telefonu falan hiçbir şey yok.
Yoktu.
Cevap geliyor bize, işte işçi gelmiyor, bir türlü gelmiyor. En nihayetinde oradan geldiler bizim merkez ofisimiz, bizim dertlerimizi dinlemeye geldiler. Ve dediler ki ya ama siz haklısınız ama Türkiye'de 34 tane imza lazım dediler bir yurt dışına işçi çıkarabilmek için. Sonra o arada CHP hükümeti vardı.
İşçi simsarlarına yar etmemek için işçiyi iki imza daha eklemiş üstüne. Yani orada iki imza daha lazım. Sonunda ne oldu? İşçi simsarları daha çok para alarak bu işi yapmaya başladılar. Çünkü organizasyon güçlüğü çıktı ve başka insanlara da para verme, dağıtma işi icap etti herhalde.
Evet.
Bir şirketimizin işi bitti. Bir Bağdat civarında bir işi vardı. Makinalarını Türkiye'ye transfer edemedi. Yani iş yok. Efendim 11-20 milyon dolarlık makine parkı Türkiye'ye getirilecek, bir başka işe götürülecek.
Bürokrasiden dolayı oluyor.
Efendim ithalat rejiminden dolayı ikinci el makine ithalatı, kotalar sistemi konmuş. Kotalarla makine ithalatı belli kişilerin arasında paylaştırılmış. Büyük bir mücadele gerekti bu iş için. Yani. Mesela iş şantiyede işçiler Çin'den gelen şeyleri yemek istemiyor. Tatsız buluyor. Mardin'de bize 3 saat. Biz de diyoruz ki ya Mardin'e gidelim. Mardin'den kendi yiyeceklerimizi alalım. Şantiyeye getirelim. Irak'tan bir engel yok. Bunu bile sağlayamadık biz. Neden? Çünkü ihracat yapmak için lazım gelen mevzuat hükümlerini yerine getirinceye kadar her şeyi bayatlıyor. Yani böyle bir şey mümkün değil falan.
Evet.
Biz tabii orada her çeşit siyasi görüşten o mücadele döneminde 70'li senelerin arkadaşımız vardı. Biz hep beraber anladık ki ha bu Türkiye'deki kavga bizim kavgamız değil. Bu kavga gerçekle bağ kurmadan oluşturulmuş bir kavga. Bu bir mitler savaşı ve biz bu işe bundan böyle alet olmayalım. Ve anladık ki biz dünyayı anlamadan bir Türkiye projesi olamaz.
Tabii.
Felsefe kitaplarının içinden elbise kalıpları gibi bir takım tasarımlar yapıp bunu Türkiye projesi diye anlatamazsınız. Bunlar geçmişte olmuş. Bu medya aracılığıyla yürütülen bir kavga ve sanal bir kavga.
Evet.
Gerçekte böyle bir şey yok. Bu kavgayı ben bile kazansam ya da siz hangimiz kazanırsak kazanalım, biz hiçbir sonuca götüremeyiz bu memleketi. Çünkü bizim dünya bilgimiz yeterli değil.
Peki bu medya
Efendim, tabii ben bu medyayı taktım o zaman, öyle diyelim şimdi.
evet.
Çünkü Irak-İran 8 ay savaş başladıktan 8 ay sonra geldim ilk iznime. Evde gazetelere bakıyorum. Gazetelerde Allah Allah savaşı çıkaran Hümeyni diye anlatılıyor.
Allah Allah.
Yani halbuki orada savaşı çıkaran Saddam Hüseyin. Sonradan ben
Saddam Hüseyin de tabii bir yerlerden destek alarak yapıyor bunu.
evet destek alarak hem de şöyle daha öğrenciliğinde Nasır onu koruyor. Nasır onu peşine adam takmış herhalde ki durmadan Amerikan elçiliğine gidiyormuş. Hiçbir kimse değilken, hiçbir şey değilken
Evet.
Saddam Hüseyin hiçbir şey değilken, yani orada kaçık, hani kralın başbakanı suikast yaptılar, kaçtı ya. O zaman o şeyde <clears throat> Kahire'de devamlı Amerikan elçiliğine gidiyormuş. Çağırmış bunu Nasır. Kendisini azarlamış ya, demiş sen neye gidip duruyorsun oraya falan. Bu kadar. Bunu nereden? Muhammed Heykel'in kitabından biliyorum. Muhammed Heykel
O zaman tabii Nasır Rusya'ya bağlıydı da onun için.
efendim oraya bağlı da o da ikili oynuyor. Hem Rusya'ya bağlı hem Amerika'ya bağlı. Yani bu noktaya dikkat etmek lazım.
Yani kısacası dünya çapında süper devletler dünya ile oynuyorlar.
Evet, orada şu Hasan el-Bekir iktidarda Irak'ta. Bu geliyor oradan. Hümeyni gelince Hasan el-Bekir'i sürgüne gönderiyorlar ve tamamen başa geçiyor Saddam Hüseyin. <coughs> Tamamen başa geçiyor ve ondan sonra bu savaşı başlatıyorlar. 2-3 ayda biter diyorlardı bu savaşı. Çünkü biz de takip ediyoruz.
7 sene sonra.
Biz de takip ediyoruz. Şirketimizde görevli Baas Partisi'nin elemanları var. 2-3 aydan fazla sürmez. Siz hiç merak etmeyin. Yani yatırımlar yapılmış, şirketler senetler imzalamış, bir sürü makineler getirmiş, işler yapılacak, borçlar ödenecek. Herkes devamlı bakanlığın kapısını aşındırıyor. 2-3 ayda bitmedi. Irak bu savaştan 1 trilyon dolar zararla çıktı. Ben o kadar hava bombardımanı gördüm. Bir tane İran uçağı düşürebildi bu kadar sene zarfında.
Allah Allah.
İkinci bir uçak düşürmediğine bizim mıntıkamızda, çünkü devamlı hava hücumu yapılan bir yerdi Kerkük. Eminim, çünkü o düşürdükleri tek uçağı bir o tırın üstüne koydular. Bir hafta boyunca köy köy yer yer dolaştırdılar.
Dolaştırdılar.
Eğer ikinci bir uçak düşürebilmiş olsalardı bizim şantiyenin önünde bir gün bekletirlerdi onu.
Demek ki psikolojik bir harp yap.
Evet, yani bir tek yaptıkları aynı şekilde ben Yumurtalık, Kerkük petrol boru hattının hatta petrolün verildiği yerdeyiz biz.
Doğrudur.
Yani hemen oradan 10 kilometre açığında şantiyemiz var. İran bizim şantiyemize çok şükür hiç bombalamadı. O kadar büyük rezaletler oldu ki İran saldırıyor. Oraya radarlar koymuş Irak. Bir tek İran uçağı bir tek Irak radarını indiremedi.
Neye bağlıyorsunuz onu?
Efendim, şimdi İran açısından durum şu. Onun Şah'la beraber pilotlar kaçmış. O Hindistan'dan pilot kiralayarak savaştırıyor.
Onun savaş gücü sekteye uğramış. Evet.
Yani silahları var herhalde, en son sistem şeyleri var.
Evet.
Amerika'ya bağlıydılar. Birdenbire ters dönünce işleri yürümedi. Irak açısından durum daha da vahim. Ama Irak kitle imha silahları da kullandı. Kullandırdılar İran'a karşı Irak'a. Biz çok endişelendik.
Yani birbirlerine kırdırdılar açıkçası.
Birbirlerini açıkça kırdırdılar ama Türkiye'de basın bunu böyle yazmadı. Türkiye bu savaş Bir an evvel bitmesini istemedi. Çünkü biz iyi bir yol yakalamıştık. Biz Irak'ın kalkınmasına rol alabilirdik Türkiye olarak. Çok daha proje, firmamız da buna göre hazırlık yapmıştı.
Evet.
Ayrıca gidiyorsunuz bir yerde tecrübesizlik yüzünden hatalar yapıyorsunuz. Sonra o tecrübeler tecrübe haline geldiği zaman para kazanma aşamasına geliyorsunuz. Tam hataları yapmışsınız, bilgileri derleyip toparlamışsınız. Bir daha yapmayacağınız pozisyonu yakalamışsınız. Savaş çıkıyor. Hiçbir ihale yok. Olduğu gibi geri dönüyorsunuz.
Doğru.
Ve nitekim biz Türkiye olarak o müteahhit firmalarımız çökertildi bu dönemde. Ama Türkiye hiçbir şekilde savaş karşıtı bir tavır almadı.
Şimdi de
Bundan istifade edeceğini düşündü hep Türkiye. Ama çünkü Türkiye'ye iktidara o zaman böyle güç, böyle bir misyon yüklemişlerdi dış güçler. Yani ben iktidar olmak istiyorum Türkiye'ye. Bunun yolunu halktan geçmiyor benim zihniyetime göre. Dış güçlere yaltaklana yaltaklana burada iktidar peşinde koşuyorum.
doğru.
Bunu keşfettim ben Irak'ta.
Yani şimdi de tebliğinizi okudum ben sizin de verdiğiniz bir şey.
Evet. Evet.
Orada da örnek veriyorsunuz. Gayet enteresan bir örnek. Fransa örneğini veriyorsunuz.
Evet.
Ve o Fransa örneğinde ben bunu yazdım ama sizin anlatmanızda fayda var.
Evet.
Halkın ne kadar bilgisiz bir şekilde medyanın etkisi altında kaldığını ve teslimiyetin nasıl sağlandığını onu anlatır mısınız bize?
Evet. Şimdi efendim tabii biz bu medyayı merak edince medya üzerine ne yazılırsa alıyoruz, okuyoruz falan yani. Dolayısıyla bilgilerimiz ilerledi. Sonra bu Fransa'da İşgal Yılları Savaş kitabını yazdık.
Evet.
Bir okuyucum bana mesaj attı. Dedi ki siz bu kitabı da okuyun dedi. Lazarev'in kitabını ben okuyucumdan öğrendim. O zamana kadar bilmem gerekiyordu ama bulamamışım.
Pierre Lazarev'in.
Çünkü o kitabı bulduğum zaman benden önce sadece bir kişi okumuştu o kitabı. Halk Kütüphanesi'nden bulurdum o kitabı. Ve o Lazarev'in anlattıklarını okudum.
Evet.
Yani o kadar ilginç ki yani Fransa birebir model. Yani Almanya gelmiş, iş adamına ayrı maval okumuş. Askere ayrı maval okumuş. Hep Avrupa Birliği anlatmışlar. Hep yeni düzen anlatmışlar. O Fransa'da işgal yılları kitabının içinde bunlar var.
Daha iyi demokrasi, ileri demokrasi.
Demokrasi kelimesi hiç şeyden geçmiyor.
Hiç yok.
Yeni düzen kelimesi var. Şimdi bunda Amerika'da Roosevelt de yeni düzenci. Yani mesela hep Hitler suçlanır. Mesela Hitler ırkçı falan. İyi ama Hitler'i cezaevine tıkmışlar.
İşte niye?
Mektup yazmış Amerika'ya katılımla Islah Derneği'ne mektup yazmış. Onlar oradaki yaptıkları deneylerin sonuçlarını, uygulamaların raporlarını cezaevinde Hitler'e göndermişler. Onları okumuş, şeyini yazmış işte, Mein Kampf'ını yazmış Hitler. Yani o esas fikrin sahibi Amerika'da Wilson döneminde başlıyor.
Tabii tabii.
Adam ilerici diyor, progresivizm. Şimdi Şükrü abimin yanında İngilizce konuşmayalım biz. Biz bunu ilericilik olarak tercüme etmişiz.
Ondan sonra da dahasını söyleyeyim, Rusya'da Glasnost,
Evet.
Evet.
Diye geldi o. Şimdi de bize doğru yaklaşıyor ve bizdeki tabiri de ya yeni CHP. Şimdi kızıyorlar ben CHP CHP deyince. CHP demiyorum, yeni CHP diyorum özellikle. Çünkü yeni adını koymuşlar ve Atatürk'e karşı Atatürk'ü bir nevi reddi miras ediyorlar. Şimdi bunun sebebi tabii biraz da medya. O bakımdan şu Fransa örneğini sizden bir dinleyelim.
Evet.
Ondan sonra hocama döneceğim. O da ne düşünüyor bakalım bu konuda. Sonra da sizin de o eksik kalan, ki onun tamamı olacak sizdeki bazı şeyler. Evet.
Yeni düzen kurulacak. Dünyada yeni düzen kurulacak. Fransa bu düzende layık olduğu yeri alacak. Almanlarla ne kadar yakın durursak yeni düzende o kadar pastadan büyük pay kaparız diye yazıyor medya. Ama hepsini maaşa bağlamışlar yani. Yani hep tabii maaşa bağlamışlar.
Maaşa bağlı.
Lazarev kitabında bunların hepsini anlatıyor. Onlar tabii bizi maaşa bağladılar demiyor. Ne yapıyor? Hikaye anlatıyor. Yani işte büyük bir vizyon çiziyor. Fransa'nın geleceğiyle ilgili vizyon çiziyor. Bilim adamı getirmişler. Bir bilim adamı şikayet etmiş bir gün bir toplantının birinde. Diyor ki bilim adamı, Maurice Chevalier değil mi? Maurice Chevalier.
Maurice Chevalier artist.
Hayır. Bir de Madame Curie. İkisi de aynı gün şeye gitmişler. Amerika'ya gitmişler bunlar. Fransa'yı terk etmişler.
Maurice Duverger'dir o herhalde.
Hayır, Chevalier, Maurice Chevalier şarkıcı olandan bahsediyorum tabii.
Öyle mi? Şarkıcı olanı. Ha.
İkisi de Marie Curie de Maurice Chevalier de aynı gün Amerika'ya gitmişler. Ama basın sadece Maurice Chevalier'in gidişini anlatmış.
O tabii o.
Marie Curie'nin gidişini hiç bahsetmemiş. Bunu bir ortamda bir profesör konuşmuş. İşte Fransa'da bilim adamları takdir edilmiyor demiş. Hemen oradaki casus Almanya'ya haber uçurmuş. Hemen bir davetiye göndermişler. İşte sizin yüksek büyük kimya alanındaki çalışmalarınızı işte takdir ediyoruz biz Alman Kimyacılar Derneği olarak diye davet ediyorlar, götürüyorlar.
Evet.
Almanya'da konuşma yaptırıyorlar. Adam bir ayda işbirlikçiye dönüyor. Yani bu kadar da kolay. Yani kişi menfaati için her havucun peşine gidiyor.
Tabii tabii.
Bu bir eğitim problemi olarak görüyorum ben bunu.
Doğru.
Yani kişi menfaati karşılığında kendi milletinin aleyhine bir tavra böyle bir ayda iki nutuk çekmekle, cebine 3 kuruş para vermekle, koymakla olabiliyorsa
Peki hadi basını diyelim ki böyle parayla hallettiler ki bizde de böyle şeyler oluyor şimdi.
evet. Evet.
Peki halk ne yapıyor? Fransız halkı gibi 1789'u geçirmiş, Halklar Beyannamesini çıkarmış, dünyaya nizamat vermeye kalkmış bir büyük ülkenin halkı nasıl oluyor? Bu entelektüellerin artık en çok olduğu bölge Fransa'nın bulunduğu.
Evet.
Nasıl oluyor da halk bu kadar sessiz, sakin bir şekilde kalıyor ve bu işgale ses çıkarmıyor, tek kurşun atmadan girdiler diyorsunuz.
Şimdi Fransa halkının bir kere evvela durumu şu.
Evet.
O Fransa'da işgal yılları kitabında daha detaylı var ama yani bir kere evvela kafalar bulanık. 9 kere rejim değişikliği olmuş Fransa'da 1789'dan bugüne.
O çok önemli işte.
İşte monarşi, işte ihtilal olmuş. Ondan sonra bir daha neden ona konvansiyon gelmiş. Ondan sonra onun arkasından tekrar monarşi gelmiş. Onun arkasından direktuar idaresi gelmiş.
Direktuarlar bilmem şu.
Tekrar monarşi gelmiş. En sonunda 9. adımda cumhuriyet gelmiş Fransa'ya. Ve kralcılar var.
O da 5 defa da yenilendi. Evet.
Evet, kralcılar var. Evet. Kralcılar var işin en büyük tarafında. İşte Fransa böyle cumhuriyetçiler mahvetti. İşte efendim direktuar idaresi mahvetti. İşte konvansiyon mahvetti diye.
Hep geçmişi suçluyorlar değil mi?
Evet, herkes birbirini suçlarken bir kralcılık var.
Hayret, hayret verici benzerlikler var.
Yani kralcılığı körükleyen de Katolik kilise. Yani Katolik kilise de kralcılığı körüklüyor.
Ha. Alın size bir benzerlik daha.
Ve en sonunda işte Almanya işgal edildiği gün kralcıların adayı Mareşal Pétain'i, yani şimdi adam 84 yaşında.
Hocam.
Herhalde yani 84 yaşındaki kişiyi Fransa'yı Alman işgalinden kurtaracak kişi olarak lanse ederek, yani argo deyimiyle gaza getirerek başa getirdikten sonra bütün işi buna gördürmüşler. Çağırmışlar, görüşmüşler, tehdit etmişler bunu. Kapıya dışarı çıkınca işte Hitler'le oturduk, dünya meseleleri konuştuk demiş. Şimdi tarih yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yani tarih önünde yatsıya kadar yanmasa bile önümüzdeki seneye kadar yanar. En sonunda bütün bu yalanlar ortaya çıkıyor. İşte Laval var, bir Pierre Laval var ortada. Pierre Laval işbirlikçinin dik alası. Adam sosyalistmiş başlangıçta. Bir sonradan şekil değiştirmiş. Böyle çok adam var. Yani Fransa ortamında, İtalya, Almanya ortamında çok fazla sayıda insan var. Böyle çeşitli menfaati icabı kılık değiştirebilen insanlar çok fazla. Ve bunlar bu bulanık siyaset ortamında halkı iyice kafasını karıştırmışlar. Kimin doğru söylediğini anlayamaz duruma gelmiş. Şimdi zaten bu konular konuşulmuş konular geçmişte. Balzac yazmış.
Evet.
Yani herkes Fransa'da birçok gazete olduğunu sanır ama aslında bir tane gazete var.
Bir tane vardı.
İşte Mehmet M. Havas diye bir M. Havas diye bir isim geçiyor. M. Havas'ı ben araştırdım internetten.
Kimmiş?
Efendim M. Havas'ı bulamadım ama babasını buldum. Babası o ajansın kurucusu. Sonra <laughs> çıraklarını buldum internette. Çırakları Reuters'ın sahibi, France Press'in sahibi, Zeitung'un sahibi, hepsi Havas'ın çırakları ve bunlar daha sonra kendi bulundukları ülkelerde bu ajansları kurmuşlar. Hepsinin web sayfalarında Yahudi oldukları yazılıyor.
İlginç.
Hepsinin, yani bu işte şimdi söylüyorum, şimdi herkes internete girip bunları bakabilir. Benim tebliğimi de Facebook'tan okuyabilir. Yani bu kadar basit.
Zaten sonradan Hitler iktidar olunca bunların hepsini de fırınladı.
Evet.
Yani yok etti bir kısmını. İş adamları da dahil. İş adamları da öyleydi. İş adamlarının içerisinde.
Evet, evet. Bir kısmı kaçtı, bir kısmı orada kaldı. Onlar fırınlandı. Fakirleri, fakir Yahudileri fırınladılar.
Şimdi
Yani karşılığını da vermiyor adam aslında.
evet vermiyor. Çünkü onları şey olarak görüyor. Ya boş ver, bunlar şahsiyetsiz adam. Kendi milletini satan adamdan bana ne fayda gelir diyor.
Öyle tabii vatanını satan kimi satmaz?
Kullandığı kadar kullanıyor. Kullanmazsa sucuk yapmaya yolluyor.
Ki burada bir arada bir dipnot izin verirseniz ekleyebilir miyim?
Evet. Tabii. Ekleyebilirsiniz.
Herkes sanır ki, ya da herkes demeyelim, daha çok yaygın olarak böyle bilinir. Yahudilere karşı